Hepinize merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Evet. Biraz hüzünlü, biraz üzgün bir e, his, his kapladı içimi. Acaba hüzünlü müsünüz bir, bir kısmınız? E, yani gün itibariyle de olabilir. E, içiniz aslında rahat, böyle çok kasvetli değil. E, ya da mutlu olmak istemiyorsunuz hissine kapıldım. Yani bakın aslında mutlu olmayı kim istemez ki? Herkes mutlu olmak ister. Soracak olursak değil mi? Herkese aa ne saçma bir şey bu, mutlu mu olmak istemeyeceğiz denebilir. Ama bence siz uzun zamandır e, tam manasıyla mutluluğu tadamamış olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olabilir. Bu his bir, bir ok gibi fırlayacaksınız. Sanki böyle yayından fırlamış, artık özgürleşmiş, böyle işi olmayan birisinin sanki kendi başına bir iş kuracağı, böyle bir haber alacağı, yani aslında böyle ilmek ilmek dokuduğunuz, işte çok çok zaman harcayıp da çok çalıştığınız bir işin karşılığını alacağınızı hissettim. Bu size inşallah sevinç gözyaşı olarak gelsin ve ümitsiz olduğunuz bir zamanda alacağınızı düşünüyorum. Yine hayır diyememelerle dolu bir fincan. Yine acı çektiğinizi e, hissediyorum. E, başkaları için çırpınıyorsunuz. Başkaları için bir şeyler yapmak istiyorsunuz. E, başkalarının mutluluğu için kendinize eziyet etmeyi kabul ediyorsunuz ama henüz farkında olmayabilirsiniz. İşte hayır demenin güzelliğini, hayır dediğiniz zaman var olduğunuzu fark edemediniz demek ki. Ne kadar hayır derseniz o kadar yüceliyorsunuz. Gerçekten bu böyle. İyilikle insan aslında. Biz ne, ne hangi öğretilerle büyütüldük? İşte e, iyilik yap, sevaptır. İşte ne bileyim su verenlerin çok olsun. Ay herkese su dağıtayım. Sonra ne olduk? Hizmetçi olduk. Sonra e, tam bu düşüncelerle git gel yaşarken aa, acaba ben çok hizmet ediyorum ya da sadece işte ev işi yedirmek, içirmek manasında konuşmuyorum bu konuyu. Hani genelde maddi olarak harcanır, para harcarsınız arkadaşlarınız için, çevreniz için, aileniz için, eşiniz için, çocuk için. E, zaman harcarsınız. Zaman en büyük sermayedir. En büyük sermayenizden e, kaybetmişsinizdir. Geneline bakılırsa e, çoğunlukla veren taraf siz olmuşsunuz, e, maddi manevi.
Bu tam bu noktada düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki aslında ben nasıl bir rota, nasıl bir plan çizmeliyim, nasıl bir plan yapmalıyım ki hayatımı bundan sonra kendime yönelteyim. Yani bu kar zarar kısmını bir düşünüyorsunuz. Ama bu konuda yine başarılı olabilecek misiniz bilmiyorum. Bakın çok duygusal, duygusallaşıyorsunuz. Tam bugün karar verip yarın yapamıyor olabilirsiniz. Ee, uykusuz kalıyorsanız başkaları için, başkaları için işte iş gücünüzden, beden gücünüzden bir şeyler kaybettiğinizi düşünüyorum. Ee, kalbinizde bakın bir kalp, yeni bir aşk görüyorum heyecanlandıran bekarlar için. <clears throat> Evliler için de bu nedir? Aşkınız tazeleniyordur. Yeniden böyle hmm, aşkınızı yeniden ilk gününde yaşadığınız gibi yaşıyor olabilirsiniz. Yaşayacak olabilirsiniz. Pardon. Bunun için belki bir şeyler değişecek ama aşk var. Aşk sizin yüzünüzü güldürüyor. Bedeninize de iyi, iyi gelecek. Ya da aşkı olmayan, evliliği olmayanlar için de sosyal arkadaşlarının bulunduğu ortamlara girmek ya da mekan değiştirmek ya da gideceğiniz yer ya da kalacağınız yer, kaldığınız yerdeki arkadaşlarınız sizin böyle bedeninizi, giyiminizi, her şeyinizi böyle özenli bir şekilde yapmaya, yani kilo aldıysanız e, belki artık kilonuzla alakalı bir şeyler yapacaksınız ki e, aa evet herkes kendine iyi bakıyor, ben de kendime iyi bakayım. Ama onun dışında genel duygu, hakim olan duygu ne biliyor musunuz bu fincana, bu fala? Yani böyle üzerinizde mutsuzluk enerjisi hakim ee, ve bunu üzerinizden atamamanın e, üzüntüsü var bir de. Nasıl atacağım, nasıl yapacağım? İşte burnunuzla alakalı, nefesle alakalı olabilir, kalple alakalı olabilir. Nefes probleminiz bütün bedeni, bedeni etkiliyor olabilir. Dişlerle alakalı bir problem olabilir. Sanki böyle iltihap, e, apse diye bir şey hissediyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ee, ama sizin nefesinizle, bakın diyafram YouTube'da var, dün rastladım. Diyafram nefesi, doğru nefes nasıl alınır diye girin. Oralarda çok kaliteli videolar var. Nefesinizle alakalı problem yaşıyorsanız nefes bütün hayatı etkiler. Doğru nefes, doğru nefes alma teknikleri zaten bütün hayatımızı değiştiriyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Probleminiz bu yöndeyse sevgili boğalar. Kısa bir video oldu ama içimden geçenler bunlar. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.